Kırbaç. Ne dediğini anlayamadım. Neyse cebe koymam lazım. Burası da boş. Yanımda tek hem de tek kırbaç var. Aslında kırbaç adını ona ben koydum değil mi? Lan sen de kimsin? Ha, aynı soruyu da ben soracaktım. Asıl sen kimsin? Ben iki boss'u öldüreceğim. <gasps> O iki boss'u mu öldüreceksin? Ha, oh. Zor. We ah. Ay. A. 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 Ah. Zor, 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 zor. Zor, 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 zor. Hala dayanabiliyor musun? Tabii ki dayanabiliyorum. Kırbaç. Kırbaç mı? Eski zamanlarda kaldı. Hayır, benim kırbaç. Hayır, benim dostum olan kırbaç. Dıp, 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 dıp. Şu an shorts video zamanı değil. Hayır. Ah. Ah. Hadi kırbaç, vakti geldi ben. Hayır, lütfen bir şey yapma. Bırakabilirsin. Kırbaç daha da kötüsünü yap. Hayır yapma. Gene aynı yer. Ha. Neden yaptın ki bunu? Biraz daha. Ne? Aa!
Çok iyiydin be kırbaç. İşte şimdi kılavuzu aha alma zamanı. İşte kılavuzu aldım, gel. Kırbaçın mı gel. Az bir bakayım kılavuza gene ne var. Şimdi şuraya gitmemiz lazım. Kırbaç. Ben size ışınlarım. Kırbaç bakarsan şu an bize bakmam lazım. Hem kıyafet çöpündeyiz. Güzel bir soru. Niye? Kıyafet çöplüğü. Üçüncü bölüm daha güçlü bir şey olacak.